Benim kocamın ona ne zararı dokundu? Partide eşimi öldüreceğine dair onu tehdit etmişti ve öldürdü onu, öldürdü.
Acaba biri bana cesedin nerede olduğunu söyleyecek mi?
Yukarıdaki odada. Siz gelin benimle. Hem cesedi bulacaksınız hem de katili. Ben kapıyı dışarıdan kilitledim.
Gidelim. Bu kesinlikle o seri katilin işi. Çünkü bu cinayette daha önce işlediği cinayetlerle aynı izleri taşıyor.
Komiser Bey. Komiser Bey. Gelmeniz iyi oldu. Şuna bakın. Siz her şeyi biliyorsunuz değil mi? Bu cinayeti ben işlemedim. Bunu o yaptı. O bana benzeyen kadın. Gözlerimin önünde onu canavarca hisleriyle öldürdü ve bu odadan kaçtı. Beni de odaya kilitledi. Suçu üzerime atmak istedi. Siz bütün hikayeyi biliyorsunuz.
Yalan söylüyor bu kadın. Kendini kurtarmak için hikaye uyduruyor. Benim kocamı o öldürdü. Ben kendim gördüm. Elinde bıçak vardı. <laughs>
Size söylüyorum, kocanızı ben öldürmedim. Sizin kocanızı Tara öldürdü, Tara.
Hangi Tara? Kendi suçunu gizlemek için bir isim uyduruyorsun. Partide herkesin önünde onu tehdit etmiştin. Seni öldürürüm demiştin. Onu sen öldürdün.
Buna gerçekten inanamıyorum. Aarohi asla böyle bir şey yapamaz. Birini öldüremez. Benim Aarohi'm çok saf bir kızdır komiser. Komiser, bana kalırsa Aarohi böyle bir şey yapmaz. Siz bu bıçağı adli tıp uzmanına mutlaka gönderin. Böylece hepimiz kimin parmak izi olduğunu anlarız.
Siz Dip'in sözlerine kanmayın komiser bey. Siz de çok iyi biliyorsunuz bu insan tam bir yalancı ve düzenbaz. Bana yaptıklarını siz çok iyi biliyordunuz değil mi?
Siz onu gözaltına da almıştınız. Onun sözünü dinlemeyin.
Hepsini anlıyorum Bayan Aarohi. Ama bulunduğumuz durumda gözümün önünde hem bir ceset, bir kanıt ve tanıklar var. Bu yüzden şüpheli sadece sizsiniz.
Ne? Ne şüphelisi? Siz de mi böyle düşünüyorsunuz? Ben mi öldürdüm onu? Komiser bey, niye anlamıyorsunuz? Söylüyorum işte, ben yapmadım. Bunların hepsi benim düşmanlarım. Onların bir oyunu bu.
Bakın Bayan Aarohi, bu cinayeti sizin işlemediğinizi düşünsem bile, öyle olsa bile şu anda sizi serbest bırakamam. Çünkü neyin doğru, neyin yanlış, kimin haklı, kimin haksız olduğuna karar vermek benim değil mahkemenin işi. Burada bir tanık var ve sizin kocasını tehdit ettiğinizi duymuş. Elinizde bıçak görmüş ve söylediğine göre siz onun kocasını öldürdünüz. Bu yüzden şimdi sizi mecburen gözaltına alıyorum Bayan Aarohi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.